Vallahi billahi. Ya bir de bunu yapanın Zeynep olması. Yani gerçi şimdi suçu ispatlanmadı daha, bir şey bilmiyoruz ama.
Kenan ne diyor peki bu işe?
Ne diyecek canım? Ya aradım açmadı, konuşamadık da yıkılmıştır ama çocuk ya.
Ya bence de Zeynep'in yapması hiç mantıklı değil. Yani Kenan'la arası bu kadar iyiyken salak mı bu kız?
Vallahi laf aramızda son zamanlarda araları pek iyi değildi onların.
Öyle mi?
Evet. Bu Zeynep'in eski kocası bayağı bir sıkıntı çıkarmış. İşte çocukların velayeti için dava açmış. Zeynep'in telefonundan Kenan'ı engellemiş falan filan bir sürü mevzu var yani orada.
O zaman işler değişir ya. Yelda'ya da gün doğdu ha. Yani bu saatten sonra, bu suçlamalardan sonra Kenan'la Zeynep olacak iş değil.
Bakalım canım, öyle peşin hükümlü olmayalım. Kadın suçlu mu suçsuz mu bilmiyoruz daha bir şey.
Hayatım, sinek küçüktür ama mide bulandırır. Gerçi ben her türlü o sarı çıyandansa Zeynep'i tercih ederim ama. Neyse. Ay bu inşallah kendi derdine düşer de başkanlığı unutur ya. Belki seçime girmeme bile gerek kalmaz.
Ya Işıl bir de sen unutsan şu başkanlık mevzusunu ya. Bir de sen unutsan artık şunu ya. Ya her cümlenin sonu aynı konuya bağlanır mı hayatım ya?
Bağlanır.
Yani ben inanamıyorum Kenan. Koynunda yılan beslemek diye buna diyorlar herhalde.
İnanılır gibi değil ki zaten Yelda. Yani Zeynep. Zeynep böyle bir şey niye yapsın?
Ya bilmiyorum ama kaç kere kontrol ettirdim. Mail onun bilgisayarından atılmış. Evinde orijinal çizimler bulundu. Ya niye eve götürür ki?
Kesinlikle Zeynep yapmadı yani ama kim?
Sen bu kadını ne zamandır tanıyorsun ki? Niye aklını almıyor?
Tanıdığım kadarıyla demek istedim Yelda.
Yani benim şirketimden sızıntı olmaz. Seninkiler de sağlam. Ben göndermediğime göre her şey apaçık ortada bence. Beni batıran kadını kardeşinden iyi savunuyorsun bakıyorum ya.
Ya tamam, yanlış anladın beni ya. Uzatmayalım Yelda.
Allah Allah.
Ezgi, Zeynep ceza alır mı?
Ya tüm deliller onu gösteriyor. Masum olduğunu ispatlayamazsak işimiz çok zor.
Mahkemesi bugün değil mi?
Evet. Ablamı şuradan bir an önce çıkartalım da ben başka bir şey istemiyorum.
Zeynep Uysal.
Müvekkilim suçsuzdur. Kendisine haksız yere suç isnat edilmiştir. Tüm deliller toplanmış ve müvekkilimin delilleri karartma şüphesi yoktur. Sabit ikamet sahibidir. Bakmakla yükümlü olduğu çocukları vardır ve kaçma şüphesi yoktur. Dolayısıyla müvekkilimin tutuksuz yargılanmasını talep ediyorum.
Hakim adli kontrol şartıyla serbest bıraktı.
Çok şükür.